Ee, sedyeyi iki uçtan, dört uçtan ve tek uçtan, yani tek yerden e, kaldırma yöntemlerimiz var. Bizim genelde kullandığımız e, vaziyette kazazedeye hasar vermemek için, zarar vermemek için o şekilde yukarıya doğru çekiyoruz. Ama e, yani duruma göre e,
T T K şu an Yazdoğan İşhanı'ndasınız, doğru mudur?
Mahallesi Sultan Alparslan Camii altında Yazdoğan'ın e, gıda malzemesi olduğunu e, bilgisini aldığımız bir depodayız.
Tamam, iki kişi ihbar gelmişti. Birinden ses aldığınızı söylüyorsunuz, doğru mudur?
Evet, e, oradaki güvenlik arkadaşlardan aldığım bilgiyi ben size aktardım. Biz daha aramaya yeni başlayacağız.
Çalışın lan! Çabuk indirin lan! Çalışın lan hadi yürü! Yürü lan! Yeter bu ne lan hadi! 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 Hadi hadi!
Sakin ol. Biz buraya sizin için geldik. Ben gayet
Abi çalışın kardeşim yatıyor böyle olmaz.
Huzur için geldik zaten buraya. Kurtarma operasyonunu hemen başlatıyoruz. Sen sakin ol.
Kardeşim yatıyor benim orada, çabuk çalışın.
Sen şimdi bize ev hakkında bilgi verdin.
Tamam.
Bu depoda nerede ne var sen bana onu söyle.
Tamam.
Ayın on yedisinde düzenlenecek olan e, Kütahya Tunçbilek ilçesinde üçüncü Maden Arama Kurtarma Yarışması, ulusal bir yarışma olacak bu. Bunu hazırlık aşamasında bizim beş kategorinin biri olan deprem arama kurtarma, yani enkazdan e, yaralı ve e, olası senaryoya göre bir cenaze çıkartma şeklinde olacak. Bununla ilgili Zonguldak AFAD İl Müdürlüğü'nde yaptığımız ortaklaşa çalışmanın sonucunda bir tatbikat gerçekleştirdik. Hem bizim kendi bilgi birikimimizi hem de onların teknik bilgilerini birleştirerek bizim için ve Zonguldak için ve ülkemiz için güzel bir çalışma oldu. İnşallah yarışmada da bu çalışmayı en iyi şekilde yapıp oradan Zonguldak'ımıza güzel bir sonuç getireceğiz.